Selamlar dostlar. Bugün her zaman sorulan bir sorunun cevabını vermek istiyorum. 35 yaş üstü, 30 yaş üstü, 60 yaş altı arkadaşların genelde sorduğu sorular bunlar. E-maillerden birinde gördüm. Şu an tüm e-maillere cevap veremedim. O yüzden yavaş yavaş okuyorum. Arkadaşlar şeyi sormuş. Ya ben sıfırdan gelip başlamak istiyorum. Ufak bir birikimim var. Orada ev almak istiyorum. İşte bilmem ne yapmak istiyorum. Bir şekilde gelmiş Kanada'ya veya Toronto'da yaşıyor. Ben Halifax'a gelip, Nova Scotia'ya gelip orada sıfırdan bir hayat kurmak istiyorum. Bu mümkün mü? Tabii ki mümkün. Ama ben tabii bunun garantisini veremem. <laughs> Ama şöyle mümkün benim açımdan. Benim fikrimi sorarsanız burası diğer büyük şehirlere göre Vancouver, işte Halifax, Vancouver, Montreal, Toronto gibi, Calgary gibi büyük şehirlere nazaran kendi bir hala kaçırmayacağınız bir fırsatı var. O da emlak piyasasının hala düşük olması. Nasıl düşük? Girip bakabilirsiniz, 400 bine, 500 bine hala şehir içerisinde evler var. Müstakil evlerden bahsediyorum. Şehir içerisinde veya şehir dışında. Bunu kaçırmak istemeyen arkadaşlar, yani Toronto'ya gidip orada aradığını bulamayanlar bizler gibi, ben gibi. Bu tarz Kanada'nın alternatif değil, alternatif diye düşünüyorduk burası. Aslında burası gerçek Kanada. Toronto gerçek Kanada değil bence. Toronto İstanbul'un ta kendisi. İstanbul'un belki de bir mahallesi Toronto genel olarak. Bana göre bu benim yorum. Bunu Toronto'da izleyen ve burada mutlu bir şekilde yaşayan arkadaşlar daha farklı yorumlayabilir. O yüzden ben İstanbul'daki hayatımdan çok memnun değildim veya İstanbul'u İstanbul olarak çok seviyorum. Fakat sosyal, ekonomik, politik her konudan mutsuzdum. Çok mutsuzdum. Yaşadığım sıkıntılar neticesinde Kanada'ya yerleştim. Mutluyum. Burada mutluyum. Halifax bana verebildiğini verdi şu güne kadar. Umarım ben de <laughs> yararlı bir vatandaş olarak bundan sonra hayatımı mutlu bir şekilde idame ettirmem diye düşünüyorum. Halifax genelinde konuşmuyorum. Bu HRM denilen büyük bölgeden bahsediyorum. Burada tekrardan yaşam kurabilirsiniz arkadaşlar. 35 yaş üstüne sesleniyorum. Bunun kolay olmasının nedenleri en daha bakir bir yer olması. En büyük nedenlerinden biri bakir bir yer. Siz yani çok fazla büyük balık yok. Tabii ki buranın da zenginleri vesaire çok fazla ama siz şu an güncel ortamda kendinizi var edebilirsiniz. Her anlamda bu. Bu iş anlamında da olabilir. Kendi işinizi kurma anlamında da olabilir. Her şeyde, her şey için geçerli. Bu bir restoran açacaksınızdır, bir el emeğiniz vardır veya bir el işiniz vardır. İnanılmaz şekilde fırsatları olan küçük bir şehir burası benim için. Ben ne yaptım? Ben self kritik videosu değil ama ben onu bahsedeceğim başka videolarda olacak. O yüzden bu 35 üstü arkadaşlara Önerim Halifax'a, Moncton'a, Fredericton, tam adını tam söyleyemiyorum, emin değilim ondan. Bu üç şehre baksınlar. Üç şehrin kendine göre eksisi vardır, artısı vardır. Onları gelmeden önce siz kafanızda tartacaksınız. Vicdan meselesi yapmayarak araştıracaksınız bunları. Gelir gider dengesini, matematiksel hesabı, 5 yıllık, 10 yıllık bir plan yapacaksınız kafanızda. Ona göre araştırın. Siz benden daha iyi biliyorsunuz ama ben Halifax'ta yaşayan bir insan olarak, 5. yılıma gelen bir insan olarak ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Toronto'ya, İstanbul'a nazaran ben burada daha mutluyum ve çünkü buranın verdiği o küçük imkanlar benim kendime hem duygusal olarak hem fiziksel olarak hem ekonomik hem sosyal hem aile yapımız olarak diyelim daha mutlu ediyor. Yani ben mutluyum diye siz mutlu olmak zorunda değilsiniz tabii ki. O başka bir olay ama ben evet. Ben mutluyum bu Halifax'ın gelen göçmenlere verdikleri sayesinde. Yani bedava para mı veriyorlar? Hayır. Ben kendi emeğimin karşılığını alabildiğim bir yer. Tabii ki Halifax'ta her iş kolundan bahsetmiyorum ama bazı iş kollarında Toronto'ya göre veya diğer şehirlere göre bir tık daha maaşlar düşük. Ama dediğim gibi ev fiyatları vesaire diğer yerlere göre daha ucuz. Yani hayat kendisini dengeliyor bir şekilde. O yüzden bunları tartarak düşünmek gerekiyor. Bazı koşullarda da o kadar çok düşünmeden harekete geçilmek gerekiyor. Biz bir tık öyle yaptık sanırım. Ha, gene araştırdık da gene o öğrenci kafasıyla diyeyim. Küçük yani 20'li yaşların başlarında verdiği o coşkuyla, heyecanla Toronto'dan ayrılıp Halifax'a geldik. Bence iyi ki gelmişiz. Siz de düşünebilirsiniz. Şöyle ufak bir Halifax portresi göstereyim size. Güneş batmış. Ben de otoparktayım. Evet. Yorumlara yazabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Yorumlara hangi şehirlere gitmek istiyorsunuz, hangi şehirdesiniz? Kısa bir fikrinizi beyan edebilirsiniz. Kanalımızı geliştirmek istiyorum. Kanada hayali olan arkadaşlara bir fikir vermek istiyorum. Birçok Kanada kanalı var biliyorum ama herkesin hikayesi farklı. Bizim hikayemizi duyuralım. Hoşça kalın.